İşmen bilanço geldi ve gaplı açılış yaptı. Bayağı sert düştü bugün. Şu anda eksi 3,5'ta olduğunu görüyorum. Enflasyon muhasebesi etkilerini yayınladı. Normalde bu yıl net karı 9 milyar gelecekken enflasyon muhasebesi etkisiyle 5,5 milyara düştüğünü görüyoruz. Yani enflasyon muhasebesinden negatif etkilendiğini görüyoruz. Faaliyet karı normalde 12 milyar olacakmış. Bu sefer enflasyon muhasebesiyle yaklaşık 14 milyar gelmiş ama gelenden daha fazla gider olmuş, net parasal pozisyon kaybıyla net dönem karında azalma olmuş. Şu anda hissenin FK'sı 9 oldu. Enflasyon muhasebesi olmasaydı gerçek kar, enflasyon muhasebesiz kar gelseydi daha yüksek kar gelecekti. FK daha ucuz olacaktı. Hisse de bugün iyi bir hareket yapmış olurdu muhtemelen. Firmanın geçen yılki bilançosuna gittim. 2022 bilançosu net dönem karı 4 milyar. Bu yılki enflasyon muhasebesi kar ise 9 milyar. Aslında karını %100'den fazla arttırmış. Bakın net kar %100'den fazla artmış aslında. Güzel gözüküyor bilanço ama bu enflasyon muhasebesi denen şey başımıza geldi. Bununla yaşamayı öğrenmeliyiz. Yeni tarz artık borsada bu enflasyon muhasebesi denen şey kimisine pozitif etki ediyor, kimisine negatif etki ediyor. İşmen'e negatif etki etti. Peki ne olacak? Yani şu anki FK'sı da ucuz bence hissenin. Ama diyelim ki bu yıl normalde İşmen %100 yükselecekse enflasyon muhasebesi yüzünden %70 yükselir. Ve birkaç yıl içinde artık aracı kurumunda FK'sı oturur yani. Bu iş bir anda olmaz. Bu fiyatlama bir anda olmaz. Diyelim ki normalde dibi 5 FK oluyordu. Tepesi 10 FK oluyordu diyelim ki. Şimdi tepesi 14 FK olur yeni sistemden dolayı ama bu zamanla amorti edile edile zamana taşlar rayına oturur. Şimdilik hissenin hareketi grafiğe göre olur ama yapacağı rallinin de gücünü bir tık azaltır. Yani diyelim ki İşmen normalde 60 lira olacakken 53 lira olur mesela. Peki şimdi hisse kısa orta vadede ne yapar? Buna kafa yoralım. Hisse zaten 200 günlük fiyat ortalamasına gelmek üzere. Eğer İşmen 30 liraya düşerse çok iyi bir alım fırsatı olur. Çünkü 200 günlük fiyat ortalamasına değecek. İşmen buraların kağıdı değil yani. Bu kadar dinlenmiş. Yani tam öncesinde iyi bir rally yaptı ama ona bakarsak enflasyon da var. Asgari ücret kaç kat gitti? Evler, arabalar kaç kat gitti? Yani buradaki bu yükselişe bakmayın. Ha evet, sert bir yükseliş oldu. Sonra da dinlenme süreci oldu. Şimdi bir daha atak yapacak bence. Bir de bu süreçte firma çok büyük kar patlamaları yaptı. Bu yükseliş normaldi. Şimdi epey dinlendi. İşte böyle bu tarz sağlam kağıtlar beklentisi falan da varsa 200 günlüğe değdiğinde değerlendirilebilir. Çünkü 200 günlük fiyat ortalaması iyi bir destektir. Uçana kaçana atlamayın. 200 günlüğe yaklaşan hisseleri inceleyin. Bu sizin için daha iyi olur. Yani buradaki tamam burada sert bir yükseliş var ama firma ettiği karlarla bunun altını doldurdu o zaman.
Şimdi dinlendi inşallah. İyi beklentilerle yeni hesap açılımları, borsanın coşması, hacim artışlarıyla tekrar yükselir diye umuyoruz. Bu enflasyon muhasebeli bilanço maalesef ki kötü etkiledi ve hissenin rally gücünü azaltsa da ben yine de yükselişi ve eski zirvelerini geçişini engelleyemeyeceğini düşünüyorum. Yani bu bilançoyla bugün biraz sert düşürüp biraz milletin kafasını bulandırdılar. Ki evet etkileri iyi olmadığı doğru ama bu ise dinlenmiş bir hisse sonuç olarak. Ve aracı kurumlarda beklenti var borsada. Yatırımcılar akın akın borsaya geliyor. Herkes hesap açıyor. Özellikle yeni yatırımcılar İş Bankası'nda hesap açıyor direkt ve İş Bankası'ndan İşmen'e geçişleri de kolay. Yani direkt bankadan aracı kurumunu da kullanıyor otomatikman. Böyle bir avantajı da var. Ama şey de yayınlandı yatırım sunumunda. Pazar payı da yayınlandı. Onu da göstereyim. Mesela İş Yatırım'ın burada oranları, pazar payı işte bir artıyor bir azalıyor. Şimdi biraz artmış bu yıl pay piyasasında. Viop'ta önceki yıllara göre bir tık düşüş var. Ama yine de işlem hacmi her türlü artıyor yani. İşlem hacmi geçen yıldan bu yana Viop'ta %52 artmış, pay piyasasında ise %128 artmış. Banka gücünü kullanmış ama Viop'çular biraz daha tabii aracı kurumlarda işlem yapabilir. Bakın burada pazar payları hani çok ciddi oranda artmasa bile karlılığı artıyor. Net kar hani enflasyon muhasebesi %100'ün arttı. %100'ün üzerinde arttı bu yıl. Bu nasıl oldu? Bir, enflasyon, iki, yatırımcıların akın akın borsaya gelmesi. Ve seneye bu daha da artacak. Yani borsa seneye daha da yükselmiş olacak. Aracı kurumların karı daha da yükselmiş olacak. Dolayısıyla beklentileri seçimden sonra borsa yükselecek. Komisyonlar artacak, hacim artacak. Bu yüzden İşmen bence buraların kağıdı değil. Yaklaşık 220 gündür de TL bazlı aynı fiyatta. Bence hisse bir an evvel artık seçimden sonra toparlanıp 44 lirayı geçip 50 liraya gideceğini düşünüyorum. Eğer şansı tutarsa 59'ları da görebilir. Ama ben en az 50-53 bekliyorum açıkçası. Sabreden meyveyi yer. Firmanın enflasyon muhasebesiz finansal göstergeleri vermesini de çok pozitif buldum. Şeffaf bir hareket, objektif bir hareket, yatırımcı dostu bir hareket. Bu yüzden piyasa şuradaki net kâra göre de bir fiyatlama yapabilir. İzleyelim bakalım neler olacak.